Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Yılport Samsunspor'un şampiyonluğunu değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden, taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, ayrıca bu videoya beğeni ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Ve kanalımızda aktif olan katıl butonuna da desteklerinizi bekliyoruz, rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Federasyonun ligleri tescil etmesiyle, daha doğrusu hani edecek zaten artık, hani ikinci ve üçüncü ligde gruplarında lider olan takımlar şampiyon sayılıp bir üst lige çıkmış oldular.
Edecek. Hı hı. Aynen.
Geç verilen karardan dolayı federasyon bu kararı vermek zorunda kaldı.
Hı hı.
Çünkü çok geç kaldılar. Hani 18 Temmuz'da lig normal haliyle başlasaydı eğer playoff'la beraber 5 Eylül'de bitecekti. Bu da özellikle bazı takımlar için haksızlık yaratacaktı ki bunların en başında da Samsunspor geliyordu.
Hı hı. Aynen.
Çünkü bu takım seneye ne zaman kamp yapacaktı, hazırlık maçı oynayacaktı.
Transfer yapacak.
Hadi transfer yaparsın ama takım nasıl kaynaşacaktı?
Oyuncular ne zaman asınacak takıma? Aynen. <clears throat>
Federasyon sonunda doğruyu buldu bence. En azından zaten Samsunspor'un şampiyon olacağı garantiydi bu grupta kalan 6 haftada ve Samsunspor şampiyon olarak TFF 1. Lig'e çıkmış oldu beyaz gruptan 2019-2020 sezonunun şampiyonu olarak.
Hı hı.
Samsunspor sezonu aslında önemli takviyelerle başladı fakat İrfan Buz'la istenen sonuçlar gelmedi.
Aynen.
O ara Manisa FK'da İsmail Ertekin de çok iyi gidiyordu. Adeta freni boşalmış kamyon gibi geliyorlardı.
Uçurtma gibi gidiyordu, uçuyordu resmen yani.
İlk 14 haftada 40 puan yapmıştı biliyorsun Manisa FK.
Hı hı.
İsmail Ertekin'le iyi bir gidişleri vardı ama özellikle Samsunspor'un başına Ertuğrul Sağlam geldikten sonra rüzgar tamamen Samsunspor'un tarafına döndü.
Aynen. Bir de ilk önce Kırklareli beraberliği, ardından İnegöl mağlubiyeti Manisa'nın frenini durdu, şey yaptı, çekti yani.
Aynen. Durdurdu. Manisa'nın hidrolikleri boşaldı resmen orada.
Aynen.
İlk beraberlik geldi 14. haftada. Daha doğrusu şöyle, 14 haftada biliyorsun Manisa'nın tek beraberliği vardı.
Aynen.
Samsun deplasmanında o da 2-0'dan 2-2'ye.
Samsun deplasmanı 2-2.
Ardından Kırklareli beraberliği, İnegöl mağlubiyeti.
2-0 de içeride.
Aynen. Ondan sonra Manisa sendelemeye başladı. Sancaktepe ile burada 4-4 berabere kaldı İstanbul'da ve Manisa iyice düşüşe geçti.
Aynen 4-4 bitti.
Samsunspor aslında sezona iyi takviyelerle başladı. Fakat İrfan Buz'la işler istenildiği gibi gitmedi.
Hı hı.
İçerideki Sancaktepe maçından sonra İrfan Hoca ile yollar ayrıldı. O dönemde Recep Hoca var biliyorsun, o takımı yönetti.
Aynen.
İçeride Hacettepe galibiyeti vardı onun olduğu dönemde.
Yücel Hoca da geldi sonradan.
Aynen, Yücel Uyar teknik menajer normalde kulüpte ama Ertuğrul Hoca Hekimoğlu maçından önce geldi biliyorsun.
Hı hı.
O maça takımın başında çıkmadı.
Hekimoğlu maçını tribünde izledi biliyorsun.
Aynen o maçta da Recep Hoca takımın başındaydı. Fakat Ertuğrul Hoca'nın gelişi bile yetti o maçta maçı.
5-0.
Çok iyi bir galibiyetti ki Hekimoğlu bu grubun en iyi takımlarından biri baktığımızda.
Aynen. Biz de şaşırmıştık o galibiyeti yani. O kadar fazla farklı galibiyet olmasına.
Aynen. Zonguldak Kömür maçı vardı ondan önce.
<clears throat>
O maçı 2-0 kazandılar.
Aynen.
Ama o maçta yine Recep Hoca vardı takımın başında. Hani Recep Hoca'nın olduğu dönemi de çok iyi atlattılar. Hata yapmadan geçtiler o dönemi. Hacettepe maçında biraz oyuncularla taraftarlar birbirine girdi biliyorsun.
Hı hı.
Tepkiler oldu. Başta Yalçın, İlyas Kubilay gibi oyuncular ama ardından Ertuğrul Hoca geldikten sonra işler tamamen tatlıya bağlandı.
Kubilay evet. Taraftan da çok tepkisi oldu onlara. Hı hı.
Samsunspor hak ettiği bir şampiyonlukla 22 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyette şampiyon olup 23 galibiyet, özür diliyorum. Sadece 11 gol yedi ve
Aynen. Türkiye liglerinin en az gol yiyen takımı, hatta belki de Avrupa'nın şu anda en az gol yiyen takımı Samsunspor.
aynen öyle. Takımlarından biri zaten Samsunspor ve hak ettiği şampiyonluğu aldı.
Hı hı.
Samsunspor için, Yılport Samsunspor için sezonun genel değerlendirmesini yaparsan neler söylersin?
Ben şöyle söylerim, İrfan Buz'dan önce, İrfan Buz'dan sonra diye. Yani İrfan Buz'dan sonra takım bir yavaş yavaş toparlanma sürecine girmişti. Aslında Recep Hoca ile beraber yine bir kriz oldu. Biliyorsun işte Yalçın'ın taraftarla kapışması, Hacettepe maçı, İlyas Kubilay'ın tribünlere hareket yapması.
Hacettepe maçı 2-1 kazanılan. Şöyle bir hareket yaptı, kulaklarını aynen duymuyor.
Aynen duymuyor gibisinden sizi duymuyorum dedi yani açıkçası. Yaptığı hareket zaten yanlıştı. Bunu o zaman da söylemiştik. Ardından Yüksel Yıldırım'ın zaten bir mantalitesinin olması, takımı böyle Avrupa'da sayılı kulüpler haline getirme düşüncesi öncelikle Ertuğrul Sağlam'la başladı.
Tabii. Kasım ayında geldi.
Aynen 5 yıllık bir imza yapıldı. 5 yıllık bir proje zaten bu. Samsunspor üst noktaları hedefliyordu. Ertuğrul Sağlam geldi. Geldiği haftada Hekimoğlu Trabzon maçını 5-0 kazandı. Samsunspor bir hava oluştu.
Evet.
Ardından bütün maçlarda tribünler doldu. Deplasmandaki maçlara taraftarlar çok yoğun bir şekilde gitmeye başladılar. Arka arkaya galibiyetler alındı. Takım yaklaşık 12 maç üst üste kazandı. Bu 13 maç olacaktı.
Bayağı oldu. Evet.
Hacettepe maçı tabii oynanamadı biliyorsun. Ertelendi liglerimiz.
Rekor kırılamadı.
Kırılamadı ama oynansaydı hem o rekor kırılacaktı Beşiktaş'ın, yani belki kırılacaktı, hem de Altınordu'nun rekoru zaten kesinlikle kırılırdı.
O kesin kırılacaktı.
Aynen. O kesinlikle kırılacaktı. Onun dışında Samsunspor Sancaktepe maçına da gitmiştik biz. O maçta da Samsunspor 1-0 kazanmıştı. Taraftarın çok fazla coşkusu vardı. Biz işte TFF 1. Lig'e çıkacağız. Oradan Süper Lig, oradan Avrupa Ligleri, iyi transferler. Ki zaten Yüksel Yıldırım sürekli açıklamalar yapıyor. Farklı YouTube kanalları olsun, medyada olsun, Samsun'un canlı haber sitesinde olsun sürekli yayınlara katıldı, canlı yayınlara ve bununla ilgili sürekli bilgiler verdi. Nasıl planlama yapılacağı, nasıl gidişat olacağını söyledi. Atakum'da yapılan bir biliyorsun altyapı için tesis var.
30 milyon TL harcandı oraya.
30 milyon TL harcandı ki korona sürecinde Samsunspor 50 milyon TL'lik bir harcama yaptı.
Evet.
Sezon genelinde de Yüksel Yıldırım cebinden 150 milyon TL'lik bir harcama yaptı. Gerçekten ciddi bir rakam bunlar. Yüksel Yıldırım biliyorsun normalde Samsunlu değil ama Samsun'da yaşadığı için, küçüklüğünde Samsun'da işte büyüyüp doğduğu için Samsun'a bir özlemi var, bir şeyi var, sempatisi var ve Samsunspor Kulübü'nü ve şehrini bu şekilde geliştirmek istiyor.
Onun dışında Ertuğrul Sağlam'la da ben bu işin iyi bir şekilde gidebileceğine inanıyorum ama öncelikle önemli olan nokta transfer noktası. Ben bunu hep dile getiriyorum. Çünkü TFF 1. Ligi'nde iyi oyuncu transferleri yaparsan her zaman diğer takımların ön planına çıkarsın. En kötü playoff oynarsın ve şampiyonluğunda bir numaralı aday olursun ki onu bu senede takımların içinde görüyoruz hep.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Samsunspor'un hani önümüzdeki sezon için biraz genç oyunculara gideceği konuşuluyor mesela ama ben bunu büyük risk olarak görüyorum.
Hı hı. Aynen.
Bence Samsunspor aynı Adana Demirspor gibi çok tecrübeli bir kadro yapmalı.
Tecrübeli. Onu demişken bir taraftarın yorumu vardı.
Senin yorumun ne olur?
Arminia Bielefeld'de oynayan Fabian Kols. Bu ismi bana sordular.
Bu sene gol kralı oldu orada ikinci ligde.
Evet, 22 golü var. 32 yaşında mesela. İşte böyle oyuncu Samsunspor'da da evet ben yorum yazdım zaten.
Mantıklı buluyor musun Fabian Klaus'u? Tam bir pivot santrafor.
Aynen, sizce gelirse iş yapar mı demişti. Ben de demiştim ki Samsunspor'un zaten tecrübeli oyunculara da ihtiyacı var genç oyuncuların yanında. Bu oyuncu gelirse iş yapar dedim. Taraftar da gerçekten iyi bir oyuncuyu söyledi bize. İşte böyle oyuncular iş yapar.
Peki hani şimdi bu sezon Samsunspor için özellikle Ertuğrul Hoca geldikten sonra çok iyi gitti.
Aynen.
Ön plana hangi oyuncuları çıkarırsın Ertuğrul Hoca geldikten sonra ya da sezonun geneline baktığında damga vuran oyuncular kimler olur sence?
Sezon genel olarak söyleyeceğim. Nurullah bir kere başta.
Tabii.
Defansta Yalçın, Caner Arıcı. Sol tarafta aslında bir isim söyleyemeyiz. Çünkü neden dersen Samsunspor'un kanayan yarası sol tarafı.
Tabii.
Ön tarafta aynen ön tarafta Gökhan Alsan ön plana çıkan oyuncu zaten.
Sol bek en zayıf yeriydi bu sene. Orta sahada.
Samsun'un takımın içinde sezon başından beri ön plana çıkan oyuncu.
Aynen.
Onun dışında Bahattin Köse, Ertuğrul Sağlam geldikten sonra devre arasından sonra Burak Çalık. Onun dışında başka hangi ismi söyleyebilirsin sen? Sence hani hangi isim böyle bir daha ön plana çıktı? O benim saydığım isimler dışında var mı?
Mücadele anlamında Ferhat Çulcuoğlu bayağı ön plana çıktı.
Aynen Ferhat Çulcu taraftarın da agresiflik çok sevdiği bir oyuncu ve takımda kalmasını istedikleri bir oyuncu.
Takıma agresiflik katma anlamında. Aynen.
Kesinlikle o da ön plana çıkıyor. Onun dışında Bahattin Köse zaten forvet anlamında yalnız kalan bir isim. Bunu hep söyledik. Sezon bittiği zaman da TFF 1. Lig için Samsunspor'un en kötü iki tane forvet oyuncusu transfer etmesi lazım.
Tabii.
Bahattin kalıp iki tane de forvet transferi lazım.
Fabian Klaus o açıdan çok mantıklı olur. Bir tane de 25 ile 28 yaş aralığı bir forvet olabilir.
Aynen. Şimdi şöyle bir durum var. Arminia Bielefeld Bundesliga'ya çıktı biliyorsun.
Yabancı. Çıktı.
Eğer Fabian Klos Arminia Bielefeld'de veya farklı takımdan teklif yoksa, hani Bundesliga'da oynamayacaksa buraya gelir diye düşünüyorum. Ama Bundesliga'da kalmayı düşünürse gelmez zaten.
Peki şimdi önümüzdeki senenin planlamaları artık başladı. TFF 1. Lig'de seneye gerçekten cadı kazanı gibi bir lig olacak.
Aynen.
Yangın yeri gibi. Şimdi Süper Lig'den düşen 3 tane takım gelecek.
Hı hı.
Hani bu takımların sonuçta belli bir kadrosu olacak. Hani tabii kaybedeceği oyuncular olacak ama gene belli başlı bir kadrosu olacak. Bu sene iddialı olup da çıkamayan takımlar da olacak.
Aynen.
Sonuçta sadece 3 tane takım bir üst lige çıkıyor.
İkisi direkt çıkıyor. Biri playoff'tan çıkacak.
Aynen. Şimdi Samsunspor'un nasıl bir kadro kurması gerekiyor sence? Hangi mevkilere ihtiyacı var?
Hı hı.
Hangi oyuncular olabilir bunlar yerli yabancı? Çünkü çok fazla genç oyuncuya giderse Samsunspor büyük bir risk alır. Şöyle bir olay var, ortalama var. TFF 1. Lig'den Süper Lig'e çıkan takımların yaş ortalamaları genelde 28, 29, 30.
8 tam olunca aynen.
Hani hatta 31'i bile buluyor bu ortalama olarak, yaş olarak.
Erzurum'da mesela bunu görebiliyoruz şu an kadro.
Adana Demirspor bunun en güzel örneği mesela bu sene.
Aynı şekilde o.
Kadrosunda 34-35 yaşında oyuncular bile var ama Samsunspor genç oyunculara giderse büyük risk alır.
Hı hı.
Baktığında en az böyle bir 27-28 ya da 25-26'dan başlayan yaş aralığında kaliteli oyunculara gitmeli gibi duruyor.
Ya maksimum 30'ları da çıkar, 31 30. Ya maksimum 32 diyorum.
Çıkar banko. Tabii.
Ama böyle hani payişah tarzında işini profesyonel bir şekilde yaklaşan isimlerde de 33-34'e çıkabilirsin aynen.
Erkan Zengin gibi Türk olarak mesela baktığında.
Aynen.
Peki şimdi Samsunspor'un sence hangi mevkilere transfere ihtiyacı var?
Bir kere kesinlikle sol beke net bir şekilde.
En baştan başlayalım istiyorum. Hani tek tek mevki mevki gidersek.
Kaleye gerek yok zaten. Bunu söylüyoruz ama Nurullah bir alternatif olabilir diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Neden dersen yerli aynen.
Yerli bir kaleci. Tabii.
Yabancı olmaz zaten.
Tabii tabii.
Onun dışında hemen sol beke kesinlikle takviye şart. Hatta iki tane takviye şart.
Ahmet'le Furkan yedek olarak yetersiz mi kalır diyorsun Nurullah?
Yetersiz. Aynen.
Ahmet bence tecrübeli bir kaleci. Hani kalabilir diye düşünüyorum.
Ya tecrübeyle de ya yetersiz diye düşünüyorum ben. Çünkü forma şansı bulmadı.
Furkan yetersiz bir kaleci.
Aynen. O yüzden bir kaleci olabilir oraya.
Sağ bekte Caner Arıcı var.
Transfer şart oraya da.
Erhan Altay'da fena oynamıyor. Ben çok beğenmiyorum Erhan ama sence Erhan geri gelir mi?
Erhan Kartal'ı mı diyorsun?
Kiralık çünkü biliyorsun Altay'da.
Ya şimdi Altay'da iyi oynadığını söyledim Altay programında ama yani Samsunspor'un hedefi fazla olduğu için şu anda ben yeterli olabileceğini düşünmüyorum.
Yabancı sağ bek mi yerli sağ bek mi?
Yabancı sağ bek, yerli de zaten Caner alternatif olması lazım. Yani bir yerli transferine ihtiyaç yok oraya.
Ha, Caner
Sadece yabancı oyuncu önünde.
öyle mi diyorsun?
Aynen öyle düşünüyorum ben.
Stoper'de şimdi Recep Burak Yılmaz var. Sağ beke Erkam da alternatif olabilir ama ilk 11 oyuncusu olamaz bence.
Yok, ilk 11 olamaz aynen.
Stoper'de şimdi Yalçın zaten tamam. Yalçın bu takımın seneye en önemli oyuncularından biri olacak.
Aynen.
Hem İstanbulspor'da hem de Gaziantep FK'da takımın en önemli isimlerinden biriydi TFF 1.
Hı hı.
Lig'de. Ama Recep Burak Yılmaz'la Veli bana güven vermiyor.
Hı hı.
Erkam da bence çok güven veren bir isim değil TFF 1.
Hı hı.
Lig için. Oraya sanki iyi bir yabancı stoper ya da böyle Alihan gibi iyi bir yerli stoper lazım. Senin yorumun ne olur?
Hı hı.
Ya da Gaziantep FK'da çok şans bulamayan ama Altay'da çok iyi oynayan bir Ulaş Zengin vardı. O tarzda bir yerli oyuncu da olabilir.
Aynen.
Senin yorumun ne olur?
İlk 11 için ben yetersiz olarak görüyorum ama.
Yusuf Abdioğlu olabilir Hatayspor kullanmazsa Süper Lig'de. Yusuf çok iyi bir tercih olur.
Ya Yusuf'la Sadi süper oyuncular.
Tek.
TFF 1.
Ama Sadi sol ayaklı olduğu için Yalçın da sol ayaklı. O yüzden mantıklı gelmiyor.
Hı hı. Ya tabii mantıklı gelmiyor baktığın zaman da. Ama ben Samsunspor'un kesinlikle stoper hattına iki tane yabancı oyuncu. Ya iki tane, bir yerli bir yabancı da olabilir ayrıca ama kesinlikle bir tane yabancı stoper şart Yalçın'ın yanına.
Bir yerli bir yabancı olmalı bence. Alihan da yerli olarak çok mantıklı duruyor bence.
Aynen.
Ya da Yusuf Abdioğlu.
Yani Recep Burak'ın ben TFF 1. Lig'de yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Veli de yetersiz kalır.
Biri de yetersiz aynen.
Kesinlikle. Sol bek zaten Samsunspor'un bu sene açık ara en zayıf yeriydi.
Aynen.
Gökhan Meral çok yetersiz kaldı. Maalesef Keçiören Gücü'ndeki performansını veremedi.
Hı hı.
Sol beke bir yabancı bir yerli stoper şart gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Yorumun ne olur?
Ben de öyle düşünüyorum.
Sol bek. Sol bek.
Sol beke bir stoper bir yerli. Stoper hattına da aynı şekilde bir yabancı bir yerli oyuncu kesinlikle şart. Sağ taraf için de yine söylüyoruz. Yabancı oyuncu şart. Alternatifte Caner Arıcı var. Ayrıca Erkan da dönerse Erkan da şeyde kalabilir.
Ama şimdi 6 yabancı alacak yüksek ihtimal Samsunspor.
Hı hı.
Üçünü savunmaya kullanmak ne kadar mantıklı?
Ya şöyle olur. Bu zaten 8'e kadar çıkıyor. Ama 6 tanesini koyabiliyorsun, anladın mı?
Kadroya. 5'i ilk 11, biri de kulübede oluyor, ikisi tribünde oluyor.
Aynen. Aynen. Kulübede oluyor. Tribünde oluyor. Samsun'un ben en kötü 6 tane yapacağını düşünüyorum. Belki onu 7 yapabilir. Ama 6 rahat olacak.
Sanki sağ beke yerli de alabilirler. Ya da Erhan geri döner mi?
Ya.
Altay'da son maçlarda iyi oynuyor çünkü.
Evet iyi oynuyor işte ama biraz sürümcemede kalıyorum o konuda da. Erkan gerçekten iyi oynuyor. Dünkü maçta da çok iyiydi Osmanlıspor maçında ama yani şimdi sürümcemede kalıyorum orada da.
Oraya Süper Lig'den bir sağ bek alamazlar mı?
Yerli oyuncu olarak mı? Kim olabilir sence? Ben düşündüğüm zaman da bir isim ya çok zor görüyorum.
Hani Oğuz Ceylan'ı zorlayamaz mı Gaziantep'ten?
Yok yok yok.
Oğuz iyi bir oyuncu çünkü.
Yok. Gaziantep'ten bu gelmez alt tarafa bence.
O Samsun'a mı?
Aynen.
Gaziantep'te de pek bir hedef yok gibi duruyor.
Ya yok, Samsun'a gelir ayrı. Samsun'da maddi anlamda ve taraftarı var. Camia kulübü ama lige gelmez diyorum ben.
Oğuz çok iyi bir sağ bek ve TFF 1.
Kesinlikle.
Ligi de çok iyi biliyor.
Hı hı.
Oğuz Ceylan oraya cuk diye oturur ya da Manisa FK'dan Samsunlu Mehmet Yılmaz'ı alabilirler.
Hı hı.
O da çok mantıklı olur.
Valla Manisa Futbol Kulübü TFF 1.
Mehmet iyi bir sağ bek.
Lig'e çıkabilecek gibi. Şimdi TFF'nin yapacağı açıklama şöyle olacak gibi de duruyor.
O da var.
İki tane takım direkt çıkacak diye. O yüzden şu an için onunla ilgili bir şey söylemek doğru olmaz.
Sol beke kimi önerirsin? İsim verebileceğim var mı?
Yabancı anlamda mı? Ya yerli olarak
Yerli, yabancı. Ben yabancı olarak Rasul ya da Thiago Pinto olsa bir senelik çok rahat götürür diyorum.
Resul gelmez. Resul Adana Demir'de kalır.
Yerli olarak düşüneceğim.
Yerli olarak şu anda bir şey söyleyemiyorum. Bir sezon sonu görmemiz lazım. Takımda ayrılacak isimler, takımda kalacak isimler. Ona göre bir şey yapabiliriz. Boşa çıkacak.
Bir de yerli sol bek de maalesef pek yok. O sıkıntı.
Yok işte o yüzden hani bir gözükmesi lazım sezon sonu.
Eskişehirspor'da oynayan Cemali çok yetenekli bir oyuncu.
Yok.
Alternatif olarak olabilir.
Yok yok. Altı hiç gerek yok. Ya bu yok.
Ya ben orada seninle ayrışıyorum.
Samsun yok. Samsunspor'un öyle hatalara girmemesi. Samsunspor'un bir yabancı, bir tane de üst kalibrede bir tane sol bek.
Üst kalibre sol bek de pek yok ama bir Bülent Cevahir Karagümrük'te o da pek.
Ya ben yine diyorum işte. Ben diyorum ya sol tarafa iki tane yabancı bile alırsın. Ben onu söylüyorum. Sol taraf çok sıkıntılı Samsunspor'da ki.
Ama iki yabancıyı alırsan hücum hattına kullanamayacaksın onları.
Ya kullanırsın.
O sıkıntı.
6 tane oyuncu alırsın. Oyuncun sakat olduğu zaman da iki tanesini atıyorum kadroya koyarsın. Ya birini zaten şey yapacaksın, kadroya koymayacaksın. Tribünde olacak.
İki yabancı sol bek alacağına inanmıyorum. Bir yabancı bir yerli olur.
Ya ben de inanmıyorum ama alması gerekiyor. Anlama?
Orta sahanın göbeği için ne diyeceksin? Gökhan Alsan var, Ferhat var, Oğuz Gürbulak.
Hı hı. Oraya bir tane kesinlikle Hamudu Traore tarzında bir tane oyuncu şart. O net bir şekilde gözüküyor. Gökhan Alsan'la yan yana oynaması için. Onun dışında sol tarafa geleceğim direkt. Sol tarafta Burak Çalık kalacaktır takımda ama kesinlikle sağ tarafa yabancı oyuncu şart. Yani böyle Kapel tarzında hızlı bir oyuncu şart.
Aynen.
Forvet hattına zaten şart. Bunu hep söylüyoruz. Hatta iki tane forvet olursa biri yabancı, bir yerli olur aynen o şekilde çok iyi olur.
Yabancı mı? Bir yabancı bir yerli olmaz mı?
Cuk diye oturur ama iyi bir şekilde yabancı forvet seçilmesi lazım. Yani golcü, leblebi golcü olması lazım kesinlikle.
Kesinlikle. Ya da bir tecrübeli Türk forvet bir yabancı forvet yapabilirler mi?
O da olur.
Mehmet Akyüz tarzında bir Türk forvet.
Olur. Da şimdi tecrübe olarak baktığın zaman da sence kim var? Yabancı. Yabancı diyorum. Yerli ve şu an Süper Lig'de olan.
Süper Lig'de değil de TFF 1. Lig'den Mehmet Akyüz olabilir.
Ya Mehmet Akyüz gelmez.
Direkt.
Şimdi Adana Demirspor kaldığı zaman da ben oyuncuların hiçbirini bırakacağını düşünmüyorum çünkü.
Murat Sancak bırakmaz diyorsun.
Bırakmaz. Hiçbir şekilde hiçbirini bırakmaz.
Volkan Erkan'ı zaten aynen.
Adana Demirspor'un şu an kadrosu Süper Lig kadrosu çünkü.
Direkt kafadan. Bir de solda Guido'nun ayrılma durumu da var yüksek ihtimal.
Aynen. Memleketine dönecek diyorlar.
Alternatif olarak sağ bekte Muhsin de oynayabiliyor biliyorsun.
Muhsin'in şöyle söyleyeyim sana. Halil Çolak takımda bence kalmayacak.
Muhsin iyi bir görev adamı. Hem orta sahada hem de sağ bekte rotasyonda kullanılabilir mesela.
Muhsin son dönemde sakatlanmıştı. Muhsin kalacaktır ama Halil Çolak kalmayacak gibi duruyor.
Bence de.
Çünkü Ertuğrul Sağlam aynen yüzüne de bakmıyor Ertuğrul Sağlam.
Zaten 6 aylık sezon sonu bitiyordu, sözleşmesi bitiyor.
O yüzden oraya bir yabancı forvet ve yabancı sağ açık oyuncusu kesinlikle transfer yapılacaktır. Ayrıca sol tarafa da yabancı oyuncu gelebilir.
Olabilir duruma göre.
Rahat lazım yani.
Forvet hattına bir yabancı bir yerli şart.
Aynen.
Bahattin'le beraber 3 forvet gayet iyi götürür.
Aynen kesinlikle şart.
İyi bir yabancı.
Sana şöyle de söyleyeyim.
Denizli Spor'daki Oscar gibi bir forvet çok iyi olur mesela.
Aynen.
Estupiñán gibi.
Ya yok öyle değil. Golcü lazım. Oscar Estupiñán golcü bir oyuncu değil.
Ama oynadığı zaman atıyor. O tarzda bir golcü de olabilir.
Ya yok. Öyle oyuncu değil. Payışa tarzında golcü lazım Samsunspor'a.
Tabii.
Gekas tarzında bir golcü lazım. Ayrıca şunu söyleyeceğim. Samsunspor'da şöyle bir durum da var. Söyleyeceğim ismi unuttum. Ya bir vurgu yapacaktım. Yani vurgu da. Şimdi Bahattin Köse forvet de var. Bir yabancı forvet olacak. Bir de bir isimde bir şey söyleyecektim ama şu an yok yok unuttum ben ne söyleyeceğimi.
Atabey
Sen devam et istiyorsan. Aklıma gelirse ben oradan devam ederim. Ya çok önemli bir konuya vurgu yapacaktım ama unuttum orada.
Atabey'in gideceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani gidecek oyuncular içinde. Okan Dernek gidecektir Türk oyunculardan.
Hı hı.
Bünyamin'in kalacağını düşünmüyorum. Bence o da gidecektir.
Kesinlikle gidecek.
Hani Samsunspor toplam bir 10 transfer yapacak bence. Bana öyle geliyor.
Hı hı.
Senin düşüncen ne abi?
Ya rahatlıkla yapacak zaten. Yerli yabancı oyuncu karışımıyla 10 transfer olacaktır.
Tabii.
Zaten sağ açıkta kesinlikle oyuncu şart, yabancı forvete zaten şart.
Sağ ayakta sağ açık şart bir de.
Aynen şart. Sol tarafa da şart ayrıca. Samsunspor'un çünkü kanayan yarası olabilir. TFF 1. Liginde o taraflar.
Şimdi içe kat eden sol açık var Burak Çalık ama bir tane de sol ayaklı sol açık lazım.
Aynen o da lazım.
Guido çünkü bana gidecek gibi geliyor ama.
Guido şu an belirsiz ama ben bir sene daha kalır diye düşünüyorum. Yani bir sene daha kalır ama ondan sonra gider diye düşünüyorum. Ama tabii takımın gidişatına bağlı. Süper Lig'e çıkarsa Guido gitmez. O da var.
Orta sahanın göbeğine falan Türk oyuncu alabilir mi sence Samsunspor?
Alabilir.
Beklentin var mı? Bir iki, bir tane.
Var. Ya bir iki tane oyuncu şart yani.
En azından.
Şu an isim söyleyemeyiz. Bir sezon sonu bir gelsin, bir karar net bir şekilde açıklansın.
Aynen.
Zaten masaya yatıracağız isimleri biz.
Tabii.
Rapor olarak çıkar sayacağız.
Mesela Hatayspor'da Kubilay iyi bir sezon geçiriyor.
Hı hı.
Ön libero anlamında Samsunspor transfer yapabilir Kubilay Sönmez'i. Ne diyorsun?
Kubilay Sönmez iyi bir oyuncu ama Hatay çıkarsa Kubilay da Hatay'a gidebilir. Hatay'da kalacak oyunculardan birisi çünkü.
Bırakmaz diyorsun.
Evet, Kubilay iyi bir oyuncu çünkü.
6 numarada iyi bir 6 numara çünkü Kubilay.
Aynen.
Hani Gökhan Alsan'ın yanına beraber kullanabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ben Samsunspor'un bir tane de yabancı 10 numara alacağını düşünüyorum. Bu isim de bence Haris Vuçkic olabilir. Çok iyi bir oyuncu, Sloven oyuncu.
Haris?
Newcastle'da oynadı, bu sene Twente'de oynuyor.
Valla o isim çıktı. Bize zaten yazmışlardı.
Ve sözleşmesi bitiyor sezon sonu. Bu çok büyük bir avantaj.
Hı hı. Ya zaten
Samsunspor onu Vizyonuyla kafalayabilir Yüksel Başkan.
Ben sana şunu söyleyeyim ya, zaten Vucic gelirse tozunu attırır TFF 1.
Tabii çok iyi bir oyuncu.
Zaten şu anda Hollanda Eredivisie'de yani oynandığı zaman da gol 12 idi, asist de 8-9'du yani. Yani oranı çok yüksek.
Bir de forvete iyi bir siyahi forvet de alınabilir.
Hı hı.
Klaus tarzı bir oyuncu olmazsa Kayode gibi bir oyuncu gelirse tribünlerle fena bütünleşebilecek bir oyuncu olur.
Zaten driblingli ve leblebi gibi golcü atan, hani golcü olan bir oyuncu lazım.
Aynen.
Kesinlikle şart bu.
İkincilik kırmızı ya da beyaz gruptan
Ha, tam işte onu söyledim. Ben onu söyleyecektim. Dur dur, onu söyleyeceğim.
öne çıkan isimler var. Batuhan Er gibi olabilir mi?
Onu söyleyeceğim. Biraz önce unuttum dedim ya. Forvet anlamında konuşuyorduk o anda. Onu söyleyecektim işte. Aklıma geldi şimdi, unutmuştum. İkinci ligden ya şimdi şöyle, Bahattin Köse'ye kalacak takımda yanına bir tane yabancı forvet, yerli forvet ikinci ligden seçebilirsin. Onu söyleyecektim biraz önce.
Batuhan Er olabilir mi?
Batuhan Er gibi, Tayyip Kanarya gibi. Batuhan Er olmaz, onu söyleyeyim. Yani yaşantısını biliyoruz. Hiç söylemeye gerek yok. Tayyip Kanarya. Onun dışında Tahir Babaoğlu tarzında. Onun dışında birçok isim var. Şimdi telaffuz edemiyorum.
Ama o gelen oyuncu 3. forvet olur orada.
Öyle olacak zaten.
Bahattin evet.
Tamam, öyle olacak zaten. Onun için diyorum hani öyle olsun zaten.
Samsunspor taraftarını keser mi oradan gelecek bir oyuncu?
Keser. Şöyle keser. Zaten otomatikman iki tane forvet alamıyorsun yabancı. Niye? Doluyor hani kontenjan doluyor.
Tabii.
Yerli oyuncu olarak baktığın zaman da Türk olarak Süper Lig'de oyuncu sayamıyorum ben. Ya söyleyemiyorum. Kimi söyleyebilirim yani?
Ya düşününce yani
Şimdi Burak Yılmaz'ı getirebilir misin? Getiremezsin. Kimi getireceksin? Şimdi Rahman Başaran'ı aldı Balıkesir. Rahman Başaran forvet falan değil yani.
Trabzon aldı Balıkesir'den.
Trabzon aldı. Aynen. Yani başka bir oyuncu söyleyemiyorum yani.
Yok, cidden yok. Oyuncu havuzu çok çok dar.
Yok yani. Çok dar. İkinci ligde bir sürü oyuncu var.
Tabii.
Onun dışında oradan bir oyuncu gelirse zaten Bahattin Köse ikinci oyuncu olacak. Yabancı oyuncu birinci oyuncu olacak. O gelen oyuncu ikinci ligden üçüncü oyuncu olacak. Bak böyle oyuncu gelebilir. Yani çok oyuncu var. İşine saygı gösteren, profesyonel olan çok fazla oyuncu var.
Tabii canım.
Ayrıca ben sana şunu da söyleyeyim. Sertaç Çam biliyorsun Manisa Futbol Kulübü'ne geldi. Sertaç Çam eğer hani işte Manisa Futbol Kulübü direkt ikinci takımlar çıkmazsa, playoff'tan da falan çıkamazsa Sertaç Çam'a talip de olabilir Samsunspor.
Mantıklı. Sertaç çok iyi bir oyuncu ve Keçiören Gücü gibi hücum yönü çok zayıf takımda mesela Sertaç muazzam işler yaptı.
Ben çok beğeniyorum. Aynen.
Ligin ilk yarısında çok iyiydi.
Kesinlikle.
TFF 1. Lig'de. Stoper hattına da eğer hani bir ekstradan transfer düşünülürse Keçiören Gücü'nde Erdi Dikmen'in partneri Samet Akaydın da çok iyi bir stoper.
Hı hı. Hı hı.
Çok beğendiğim bir oyuncu. Tank gibi.
Aynen.
Samet düşünülebilir sağ stopere, Türk stoper olarak.
Kesinlikle.
Erdi ve Samet ikilisi şu an TFF 1. Lig'de Sadi ve Yusuf'la beraber en iyi ikili.
Hı hı. Aynen.
Açık ara Samet de düşünülebilir Türk stoper olarak ve ileriki yıllarda da Samsun'da oynayabilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Daha genç bir isim.
Aynen.
Artık kapatıyoruz programı.
Hı hı.
Senin son olarak eklemek isteyeceğin bir şey var mı?
Öncelikle Yılport Samsunspor'un şampiyonluğunu kutluyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hatta Samsunspor'un biliyorsun 55. yıl dönümüydü.
Onu da kutlayalım.
2 gün önceydi aynen.
Aynen, hem de şampiyonlukta denk gelmiş oldu aynı güne.
Evet.
Onlar için de jest olmuş oldu resmen, böyle güzel bir an olmuş oldu. Tekrardan tebrik ediyoruz. Ve Samsunspor taraftarına bize bu sezon TFF 2. Lig Beyaz Grup'taki bütün haftalarda yapmış olduğumuz değerlendirmelerde vermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz. TFF 1. Lig'inde zaten kaldığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz taraftarlarla beraber.
Aynen.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bizim zaten karar bir kere net bir şekilde bir daha açıklansın. Yine oyuncu isimleri, işte onun dışında hangi oyuncular gelmesi gerekiyor, bunları masaya isim isim gideceğiz bu sefer. Masaya yatıracağız. Onun dışında izleyen herkesten beğeni, yorum bekliyoruz. Ayrıca tüm Samsunspor taraftarlarından kesinlikle katıl butonumuza destek bekliyoruz.
Aynen. Teşekkür ediyorum sana. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Haftaya görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum ben de.
Trivela Spor'da bugünkü programımızda TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 2019-2020 sezonu şampiyonu olan Yılport Samsunspor'un sezon değerlendirmesini konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.